Merhaba. Bugün Brawl Stars. Brawl Stars mı? Brawl Stars mı? Burada. Hadi bakalım oynayalım.
Mira.
Bakalım oyunumuz nasıl olacak? Kaç kupayım acaba? Bakalım. Eski oyunum gitti ve yeni oyun bu. Yeni güncelleme geldi ama bir şey olmaz. Güncelleme bir sürü varmış. Ben güncelleyip geliyorum.
İlgini yap. Tamam. Hadi görüşürüz. Kal.
Arkadaşlar oldu ve başladım. Değişik bir şey oldu acaba. Hangi oyuncu geldi oyuna? Bakalım bakalım. Göreceğiz göreceğiz.
Hadi.
Bakalım acaba ne gelecek?
Ne yapıyorsun?
Türkiye.
Hadi bakalım, hadi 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 hadi. İniyor. Şarj 45. 45.
Zufra biske biliz bas. Valla ve tarafından xarakır.
Tamam.
Ana kırıcı.
Tamam. Hadi bakalım. Hadi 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 hadi. Bir dakika oldu la.
Abdo dese dista day Abdo.
Bir bu olsun, ben geri gel. Arkadaşlar son anda oldu. Ve bu ne? Yeni bir şey gelmiş. Yeni.
Açma alo midamın Köpek
Aa. Bu ne? Jaster. Çok değişik bir şey olmuş o. Çok değişik bir şey olmuş. Ücretsiz ne var oyunda? Tekliflerde ücretsiz bir sürü şey gelmiş arkadaşlar. Burada bir de ücretsiz bu var. Yeni spreyler gelmiş. Bu sprey geldi. Bu ne acaba? Bir anlamadım ben bunları da. Bir de bu gelmiş. Ücretsiz. Oyuncu simgesi. Bir de güç puanı gelmiş. Çok değişik bir şey oldu. Anladım. Çok değişik bir şey oldu. Yani bunları tek verdiler. Bir de bu kadar tek. Çok değişik bir şey olmuş o. Bu ne? Bu kim? Bakın bana kimler gelmiş ki? Yo, bunlar önceden bende vardı da. Şu anda açıyor. Başka sonra. Bunları her şeyle mi alacağız? Anlamadım ben oyunu. Ama yine de bir oynayalım bakalım nedir.
Arkadaşlar ben bu oyunu daha yeni şey yaptım. Yani indirdim. Kupam bu. Kupam bu. Şu an ben şuradayım. Bunlar ne ya? Arkadaşlar ben bunları anlamadım. Çok değişik. Bu ne? Ha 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 ha, tamam anladım anladım. Arkadaşlar şimdi biz bunları aldık ya. Bunlar sırayla gelecek. Bak şimdi ben buradayım. Bunu açtıktan sonra gideceğim böyle. Hepsini açtıktan sonra da oyun oynuyor bakalım. Yo yo, çıkış çıkış çıkış. Çıkış, yeni oyuncu gelmiş mi acaba? Şimdi bakarım. En son 61 oyuncu vardı ve bakalım. Başla. Başladı oyun. Yani yeni sprey gelmemiş. Yalancılar. Yalancı. Yalancılar. Ben niye bunu burada seçtim ya? Güzel değil. Ben bunu keşke burada seçmişim. Ben yine de bir buraya geleyim. Burada bir kişi geldiğinde tak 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 öldüreyim. Baba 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 baba. Primo. This yok. Öldürün onu. Bir kere vurun. Aha, öldü valla. Spreyimizi vuralım buraya. Pam, yes. İyi oyun olacak. Acaba yeneceğiz. Yeneceğiz. Vurun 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 vurun. Vurun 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 vurun. 59 yaptım adamları. Ama onlar bizi hayatta yapamaz çünkü burada El Primo var. Hayatta yenemezler. Hani adam hani? Baba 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 baba. Seni öldürdükten sonra ben buradan gitmesi. Hadi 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 hadi. Yes. Bitti. Ve oyunu bitirdim. Oyunu bitirdik. Oyunu bitirdik.
Peyva
Ah arkadaşlar geldik ve son oyuncuya bakalım. 62 oyuncu.
Tamam Tamam tamam.
Bu ne?
Tamam tamam.
Aa, bakalım hele. Ne gelecek? Soygun bakalım. Bakalım. Bak. Acaba ne olacak? Başladım.
Tamam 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 tamam. Tamam.
Hadi hadi. Heh, oldu.
Tamam. Teyze.
Bu ne?
Ve daha ne Niko?
Yani can götürüyor mu?
Daha ne Niko?
Çok güzel bence. Özel gücü nasıl? Bu ne? Ha ha, uçuyoruz. Buraya geldiğimizde de oraya gidiyoruz. Tamam. Anladım anladım.
Şeker.
Anladım.
Babası şeker.
Ve başladım.
Yükseltebilirim. Yükselttim. Bunu seçeyim. Arkadaşlardan gaz gelmiş. Gaz tanıyorum ama boş ver. Boş ver ve bunu
Alo sefer şima.
Ya evet.
değil, bunu seçeceğim.
Sen de tuvalette.
Lu. Başla.
Anneciğim
Acaba nasıl olacak?
Yok baş. Manzara çekme bakalım.
Başladı.
Hadi anne gel seninle oynayalım. Sen bana.
Alo git öyle oynale gelme yanıma ben hastayım.
İnternet gitti. İnternet.
Ya nerede?
Çık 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 çık. Çık git çık git çık. Ay öldüm. Öldüm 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 öldüm.
Biraz sucuk da bekliyorum.
Aa geldi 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 geldi.
Mama.
Seviyorsun biraz sucuk. Ay.
Aa vur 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 vur.
Git baban yanına.
Seni öldürmezsem ben internetim gidiyor ya.
Alo ben hastayım oğlum midamda.
İnternetim gitmezse arkadaşlar bunlar. Şimdi ben buradan gidip girmez miyim?
Git oraya.
Adam benim önüme çıkıyor ya.
Ne yemek?
Kim dedi?
Keşke öyle oynamasaydım. Görüşürüz arkadaşlar. Burada bir ben bu maçı arkadaşlar gördüğünüz gibi öldürün koçlarım, öldürün öldürün.
Baba annem dedi gelsin. Hızlı gelsin adam.
Öldürün zaten biz bir şey kalmadık arkadaşlar. Bir tane daha olsa öleceğiz ve bittik biz. Görüşürüz. Ben bir buradan çıkayım. Bu kadar hasar verirsem şu kadar şey gelir. Arkadaşlar şu an Abdullah bir şey izliyor. Aa, şey izliyor yani.
Çabuk gel.
Ben bence Nani'yi alayım.
Anne sen su nedir la?
Nani ile soygun oynamayayım.
Zuzu ineklerin bokudu la onu söyleme.
Bu ne? Kar oteli hırsızları.
Geberdim.
Bakalım nasıl.
Havzu geldi.
Ve başladım. Bakalım nasıl.
Ey yok yok.
Apo sus hele.
<laughs> Gelme yanıma ha.
Apo sus, ben bir burada video çekeyim ya.
Gelme yanıma.
Bir burada video çekeyim ya.
<laughs>
Şimdi bu şeyi mi çalacağız? Orada bir kişi var, orada bir kişi var. Şurada.
Orada tırım var, orada tırım var.
Bina sira da be.
Hadi bakalım. İnternet gidiyor, internet. İnternet gitmezse.
Sen ne diyorsun?
Şimdi buradan onların kutusunu çalacağız.
Kaçav derke ben izlemiyorum.
Piu.
Ya sen bırak ya. Çay ne ya?
Sen burada olduğunu bildiğim için buraya geldim.
Abdo çiçeği Zeytun peynir.
Hadi hadi. Gitti gitti gitti. Ya şimdi ben arkadan dolansam acaba?
Zeytun.
Ne buradan vurarım? Baba baba. Ay, oh, Allah'tan onu öldürdüm bari.
Dam deşim.
Vur ona bir tane. Öldü değil. Öldü değil mi? Oh, ölmüş.
Güzel kafa. Güzel kafa.
Acaba kim öldürdü? Ben gideyim buradan bir onlara yardım edeyim.
Hayır, ne olur.
Ben geldim.
Ve Oha.
Ben. Pong.
Ve az teyze ara.
Oha.
Öf. Çok değişik gitti ya.
Doğum günü gelsin işte.
Oyun çok değişik.
O bir de işte bira aşağı bikevin.
Tertemizlik be ya, helal olsun.
Oyun çok değişik olmuş. Çok değişik.
Tamam teyze asker payı ve doğum günü ayrı olsun.
Hay çekilin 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 çekilin.
Yalnız arkadaşlar adamın video kaydı benim oyundan daha güzel görünüyor.
Çekilin.
Bu nasıl bir tertemizliktir böyle ya?
Teyze Sevda, teyze Roje, teyze Ayşegül.
Şuna baksana.
Ha.
Çok güzel vurdu bu arada.
Öldüm ya.
Binecek.
Arkadaşlar ben bir bu oyunu anlayıp geleyim bir. Arkadaşlar şimdi anladım.
Aga be.
Tamam bir oynayalım.
Baba
Vuramadı.
Oynayalım, ben şimdi anladım yani.
Victor Reis son anda yere yattı.
Kutusunu alacağız. Yanlarına gideceğiz.
Nasıl saklanılır yazdı arkadaşlar.
O da internet çekerse.
Koltuğun arkasına bu şekilde saklanıp
Are saat are
Yani
seni göremez
mafaka.
çekmiyor ya.
yazmış.
Deli olurum ben. Bir gidip geliyorum yani.
Saklandım arkadaşlar. Harbiden de görmediler.
İyi olursa
Geldim.
çık hele önümden.
Hala o da sanmam.
Geldim ya.
Az خراب بواجم موانا دي.
Tiplere baksana.
Öf yok.
Ben seni yapıyorum.
Ha kutuyu aldı kutuyu.
Zengin diye onu içeriye direkt aldılar. Tamam.
Senin kolundan büyük mü?
Yok arkadaşlar bu internet gidiyor geliyor, ben bir bu oyunu bitireyim geri geleyim.
Sıra geldi bizim reise, hadi bakayım. Ha dövmeye başladı bana.
Bira ki binişemo.
Arkadaşlar ve başladım.
Aha orada.
Acaba nasıl olacak? 30 düşman yok et.
Nişan akran.
Sonra hallolur.
Kupa geliyor.
Gözle vurdu.
Mafratan خوادن.
Şey geliyor.
Gözle vurdu bir de.
ما صرنا
Ve başlayalım, acaba görevlerden ne var? 30 düşman yok et.
Arabaya da bindi.
بويا حبيب ساجي خدام نظام
Hasar versem.
Bunun gerçek olma ihtimali var mı acaba?
ساجيانا.
Gerçekse çok iyi bu arada.
Acaba ben bunu alayım bir.
Eğer bu olay gerçekse çok iyi abi.
Kar oteline gitmeyeceğim. Ben çifte gideceğim.
Kurgu da yine güzel de.
Çifte acaba nasıl olacak?
نبي تداعي بخوخ.
Bir bakalım yani. Bir ben kameramı da açayım.
نبي سرسرين بلا سرين
Baba
Kamerayı açayım.
تبدينا.
geldi ya. İkisi
İzin verdim. Ve kameramı açtım. Ve başladım.
Ya bu Victor'lar var ya.
Alo yapma yani.
Ve başladım. Arkadaşım geldi.
Çok seviyorum.
Akıllı en güzel böyle yaptı.
Vurdum.
Bravo da ser.
Çok hoşuma gitti bu olay ya.
Azarab narm ya.
Arkadaşlar yani oluyor.
Çok sevdim yani babamın için ben babamın
Aha burada diyor. Şu kadar basit diyor ya kapının
Acaba
yanına
çarpıyor.
ne?
Ne uğraştırıyorsun beni salak?
<laughs> Babam.
Kimse yok ki.
ya olası güzel, ben babasını seviyorum.
Bir kişi olsa da.
Va kalkayım yemek hazırlayayım babam.
Oynarım arkadaşlar,
Tamam
Babam ki
bakın Abdullah telefonla oynuyor.
kalk. Tamam kalk.
Ben de telefonla oynuyorum.
Sonra rabim.
Ama daha yeni okuldan sonra.
Oha.
Olmamış ki.
Şu an ben onu getirdim yani.
Alo yapma kazaka kuşun ki cana dayak bu kadar nerede?
Onu sanki bitirdim. Vurdum. Adam öldü mü? Öldü. Yo bence o öldürdü, ben değil. Oho 12. Öldü. Hesaplaşma acaba kiminle hesaplaşacağız?
Mesleki kadar işte konuşursan.
Orada bir kişi mi var?
İlaç yok.
Yokmuş. Şeymiş nereye? Heh. Patlattım oraya. Ve bitti. Kim öldürmüş? Öldürmüş.
Ya bunu da değil.
Bitti. Arkadaşlar bitti. Yani burada bitirelim.
Avram hiç
Bitirmeyelim. Bence de. O 242 geldi. 600'de doluyor. 600'de dolduğu için şu an kamera bu tarafta ama ben buraya bakıyorum.
güzel.
Ya kendimi görmüyorum bak.
Belki.
Görüyorum. Başladım.
Elimle
Ay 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 başladım.
Elif diyor telefon. Diyeyim.
saçı.
Ve acaba kim kimi yenecek? Aa, ben o şeyi anlamadım. Tamam, yine internet gitti, yine internet.
Baba bir çek.
Heh, geldi.
Ama ben babamın eline geçiyorum.
İnternet çok. Yani biz de şey yaptığımız için alt üst komşumuzla yaptığımız için alt üst değil, yan.
Alo sorma yapalım.
Yan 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 yan. Öldü.
Büyük.
Kim öldürdü lan acaba onu? Arkadaşlar ben daha 2000 kupa değilim bile.
Benim babam o konuşuyor, babam bir saçını yaptı.
Ama kork. Ama bu arada ben oynamayı unutmuşum.
Ya hadi bak
Anne ya bu bak
Ben oynamayı unutmuşum bence.
bak bu
Baba bu adamdan çok korkuyorum ha. Valla bu adam bir size vursa var ya. Aha kafa geldi.
hoppala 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 hoppala.
İnternet. İnternet gitti. Ya şeyimi boş yere harcadım ya.
Hadi babamın saçını
Hadi vur. Hadi. Hadi. Ha, canım da çok az. İnşallah ölmemişim. Ölmemişim. Oh. Ben bu yükleri sana şey yapar mıyım ya? Ben bu yükleri sana bırakır mıyım kardeşim? Bitti. Yendik. Ve oynadım. 100 oldu.
yüzü olmadı.
Ödül daha gelmedi ya. Yok ben oynamayacağım. Oynamayacağım. 42 geldi. 417. Çifte mi oynayayım acaba? Bence hesaplaşmada. Hesaplaşmaya girdim. Başla. Hesaplaşmaya. Aa, İstanbul'da kar yağmış. Şu anda görüyorum. Haberlerde gösteriyor. Sen bir git, ben burada varım kardeşim.
Yağmur değil, kar kar. Arkadaşlar kardeşim diyor. Aa, yağmur yağıyor çok. Sanki yağmur yağıyor. Kar yağıyor, kar kar. He, yağmur her yerde yağıyor.
Her şey olmuş gibi.
Orada bir kişi mi var?
Çalma çalma olmuş.
Ana ana ana, öleceğim.
Çalma çalma.
Ay arkadaşlar yanlış yere gittim. Gitmeseydim vallahi alıyordum.
Her şey canlı olmuş. Bakın bir yerde çalıyorlar.
İnternet, internet neredesin? O sırada internet.
Baba.
Buradayım, buradayım. İşte buradayım. Ben de biliyorsun oradayım. Niye çekmiyorsun kardeşim? Gittim geldim. Ama öldüm. Ya bu Eprem olmazsa vallahi biz şimdi yenilmiştik. Vallahi yenilmiştik. Aha o da öldü. Aha. Ah geldi. Buradayım, buradayım. İşte buradayım. Kardeşim ben de biliyorum oradasın. Niye interneti çektirmiyorsun ya? Aha şimdi ölecek. Hey gel buraya. Hey hey gel buraya. Hey sanki görmedim seni. Hey. Aa Blackpink müjde diyor. Arkadaşlar Blackpink dedi. Öldüm. Öldüm. Ben öldüm arkadaşlar. Kardeşler bu oldu. Emre yani. 40 düşman yok edeyim. Bu ne? 100 şey alacağım. Acaba nerede 40 düşman öldürsem? Alırım onu. Ben yine bir oynayayım. Bundan sonra kaçıncı şeye gireceğiz?
Babam ya benim öyle
Şeye gireceğiz arkadaşlar. 1700'e, yani 1700 kupa olduğuma göre karakterlere bak.
bile
Lo çıktı. Bir de büyük kutudan. Büyük kutudan çıkmasaydı hadi neyse ama büyük kutudan çıktı. Yani büyük kutudan çıkmasaydı hadi neyse. Bu da çıktı. İki tane kromatiğim var şu anda. Bir tane destansı. Bu süper ender. Süper ender. Bu da süper ender bence. Süper ender. Süper ender. Süper ender. Yo bence yok. Bu ender. Diğer geriye kalanlar ya bu kupa yoludur. Bu da ender. Yani bunlar kupa yolu değil. Eskiden kupa yolu da vardı arkadaşlar. Ama artık yok. Neden yok? Niye yok?
seni hazırlıyor.
Bak şimdi. Arkadaşlar bu elden sonra ben kimle oynadım acaba?
Ya oynayacaksın la baba.
%100 şeyle oynadım.
Ne ola? Bu oyun sen bana kazandın.
Adını unuttum ya ben onu. Aa şey.
Şimdi
Unuttum vallahi adını. Adını unuttum. Arkadaşlar bu kim? Bu kim? Bu kim? Bu ikisi kim? Bu kim özellikle bak şuradaki el. Siz hatta benim elimi görmediğiniz için şurada. Şu taraftakini diyorum.
Şimdi sen buradan mı geleceksin? Hayatta gelemez. Gitme gitme gitme. Öldü adam. Öldü adam. Adam onlara bir tane verdi ya. Lan bu yine Blackpink dedi. Dedi ki Blackpink. Ben de öldüm.
Kanka
Aa, elmas elmasın üstünden geçti.
öyle bir yaptı ki yanlış anladım ya.
Aa. Brawl Stars beraber.
Gördünüz mü? Kız arkadaşı yolda getirdi.
Brawl Stars sevdiği için Brawl Stars oynuyor. Geldim lan oraya. Aa.
Ama kankası geldi onu kurtardı.
Ölecektim ha.
Bu yüzden kankaları sevmeliyiz.
Ölseydim vallahi onu öldürmüştüm. Aa, o da gitti, o da gitti, o da gitti, o da gitti. Bu trenler olmazsa var ya, bunların işi zor bizi yenmesi. Yani bizi yenmek için işleri zor. Ah ya, ah ya, ah ya, ah ya.
Evet, bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Umarım videosu gelmiştir.
Arkadaşlar şu an ben hayatta ölmeseydim yani.
Daha fazla bu tarz video istiyorsanız aşağı.
Ya bana go olmayacaktı.
Ya baba sana ne göstereyim?
Git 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 git. Aslında kameraya baktığım için görmedim.
Ondan
Gittim yani. Ay ay. Bir tane. Aa, ölmedim.
Şaka.
Burada bir kişi var, ben onu öldüreceğim. Yani %100 bunu biz alacağız. %100 diyorum, başka bir şey demiyorum. Bak ne dedim? Ne dedim? Ay adam 5 oldu ya.
Hepinize selamlar arkadaşlar. Geldi mi? Aga adam.
Adam kaç oldu?
Geri geldik arkadaşlar.
Bakayım.
Artık ne olabiliyor?
Geri sayım kaçtı?
Sonuncuya kesinlikle arkadaşlar.
12.
Hilecilere bu videoda istediğiniz yorumu aşağıda yapabilirsiniz.
Ah! Ölmedim.
Hiçbir şekilde yorumları silmiyoruz bildiğiniz gibi.
O Bibi.
Bu tarz videoların da daha fazla gelmesi için arkadaşlar aşağıda burada haydi şimdi hilecilere geçelim.
O Bibi yerine bizim o yapım olsaydı var ya. Vallahi belki şimdi işiniz bit. Aa! Adamı öldürecektim ha. Arkadaşlar.
Aga adam 4 yaşındaki adamları vuruyor ya.
932 hasar verdim. Savaşçıyı açacağım da. Ben daha açmadım.
İnanılmaz ya. İnanılmaz.
Benim neyle şeyim var?
Arkaya koyduğu şarkıya bak. Yaptığı hileye bak arkadaşlar.
Savaş topu.
Oha, adam Miramar'a doğru gidiyor yalnız ha.
Bakalım hele savaş topuyla ne görevimiz var ya.
Adam utanmasa Miramar'a doğru gidiyordu arkadaşlar.
Baktım savaş topuyla görevimiz.
Aha ulan yazık ya.
Adam ölmüş İstanbul'da.
Adam ne güzel tutmuş oraya işte ya.
3 savaş.
Hiçbir şeyden haberi de yok ha. Belki onlardan biri bize olabilir.
Yo yo yo. Bu değil, bu değil, bu değil, bu değil, bu değil, bu değil, bu değil.
Ben bu aralar TikTok'ta bile çok görüyorum.
Nani nani nani.
Acayip çok hile açmaya başladı millet ya.
Ama nani olmaz.
Banlanmıyor bunlar, ben onu anlamadım.
Aa, kadın ölmüş. Haberlerde göster.
Adam 4 hile açıyor, banlanmıyor.
Bu saatte haberlerde haberler izleyen yani dışarıya bak. Görmez. Gösteremem.
Oyundaki kıyafetlerin gerçek hayattaki yaşadığını söylemişler. O yüzden onu biraz
Abi ne yaptın oraya?
Ama ya bir şey yapmadım. Sen ne yaptın?
arkadaşlar.
Baba baba baba. Aha orada bir kişi var, öldürdüm. Orada bir şey daha var.
İskelet kıyafeti diyor. İskelet kıyafeti.
Yüzde sen buralarda bir yerlerdesin. Ne dedim ama? Oraya gidip geleyim. Hadi. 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 Artık gitmem ben. Aa, gol attık. Ne ara?
Yoksa gerçek hile miydi acaba?
Ya şunu öne koymayın ya. Şunu öne koymayın ya.
Bu arada arkadaşlar bazı hileler var. Normalde çok videolar da var. Hileler.
Yani çok fazla hile kullanıyorum çünkü. Hem hile var hem de
Vur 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 vur. Aa, adam almış onu.
Niye vurmadı o?
Nara. No, aa adam. Ben de oradan gidip gelebilir miyim ya? Aa öf ya, kaymayaydı var ya, şimdi ölmüştü ha. Aa yine gol attık, maç bitti. Yendik. Valla kardeşim ben yıldız oyuncu falan değilim bence. Bence de değilim ha.
Nasıl gidiyor bak.
Çünkü internetim gidiyor kardeşim. Hadi internetim gitme saat neyse. Ben yine oynayayım da bu şeyi bitireyim.
Aha bir attı, iki attı. Herif var ya, ateşin nereden geldiğinin farkında bile değildir arkadaşlar.
Denizli'de 73 yaşındaki kadın dolandırıldı.
Adamın ateşini
Niye acaba? Niye? O dolandılar kişileri ben öldürürüm, öldürürüm.
Oha!
Bizim nenemizi...
İki tane mermi attı arkadaşlar. Arabayı patlattı.
İnternet.
Hileye bak.
İnternet gidelim.
İki mermiyle arabayı patlattı herif. Bunu ilk defa gördüm.
İnternet neredesin?
İnanılmaz. Oha.
Aha top orada. Top orada, top orada, top orada.
Çok efsaneydi yalnız. Bak bu hile değil, bu bak. Bunu hepiniz yapabilirsiniz.
Hadi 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 hadi.
Hatta bu hilenin gerçekliğini gösterebilirim.
Aa. Arkadaşlar böyle bir tipimi göstereyim.
Bayağı da hilenin gerçekliği var.
Hadi be.
Abi iyice bir yaptılar ya. Ay
Abi. Gitti. Gol atmışız.
Helal ben.
1-1 bir de. Nara 1-1 oldu. Nara gol attı.
Vallahi helal olsun Fatih'im baba.
Biz Nara gol attık.
Aha adam oyundan kaçtılar.
Çok değişik. Çok değişik bir oyun. Oyun eskiden bence daha güzel. Aha top geldi. Topu aldım ben kaçtım. Topu aldım ben kaçtım.
Yok artık bende var. Bunların hepsi rol
Bari topu azıcık uzaklaştırdım. <laughs> Ama iki kişiler diyor.
Herif yani bayağı bir
Biri bul, diğeri şey. Aa, topu tutayım.
kovalamaca geliyor.
%100 yenildik.
Yo, aynı takım.
Oo, topu almışlar.
Hile yaptılar.
Arkadaşlar birkaç gün sonra Diyarbakır'da kar yağarsa vallahi ki üf üf olur.
Çok
Sizle kardan adam yaparız.
çok güzel bu arada.
Kardan adam. Geri geliyorum ben. Aa adam. Abi niye gidiyorsun? Bari oraya giderken topu da kendine gösterseydin.
Bir dakika ya. Sekmiyor gram. 4x'de gram sekmiyor. Avukla tarıyormuş bu arada.
Ben atacağım kardeş.
Bu arada arkadaşlar izleyen arkadaşlar aşağıda abone olun yazarlarsa onlara kalp yorum atacağım.
Arkadaşlar bence de bu Black diyor. Hani o kızlar takımı var ya. Bizim okuldaki şeyler vardır.
Haberiniz olsun. Aşağıya herhangi bir istediğiniz silahı yazabilirsiniz.
Kızlar diyor Blackpink kendisi girer.
Yaptığınız yorumlara kalp atıyorum.
Kendisi
Aklınızda olsun yani. Bütün yorumlara genellikle okurum ve kalp atarım. Dediğim gibi istediğiniz silahı yazın, kalp atacağım.